El elde baş başta kalan kimdir? Tabii ki biz. Yani dünyanın yetmiş iki tane lanetlenmiş halkından bir tanesi olduğunu artık kanaat getirdiğim Kıbrıs Türk halkı. Bizim elimizde hiçbir şey yok. İki hafta oldu E, Cenevre Zirvesi biteli. Hayatımızda e, hiçbir e, değişim, değişim, gelişme yok. Cumhurbaşkanı Tatar çıkıyor, konuşuyor. Yani diyor işte e, efendim e, artık dünya iki devlet çözümü görüşü konuşuyor falan diyor. Bir Allah'ın kulu yok. E, efendim işte dünya e, iki devletli çözümü haklı buluyor diyor. Bunu söyleyen bir Allah'ın kulu yok. Hala daha Ercan'a e, dünyanın herhangi bir yerinden kalkan uçak Türkiye'ye enmeden veya e, oradan şey yapmadan, touchdown yapmadan e, Kıbrıs'ın kuzeyine direkt olarak uçmuyor. Hala daha direkt ticaret yapamıyoruz. E, bırakınız Real Madrid oynamayı, Türkiye'nin normal bir e, bal ligi takımıyla antrenman maçı da yapamıyoruz. Hala da iki hafta oldu biteli Cenevre Zirvesi. Büyük zafer ilan ettiler, onun için söylüyorum. Bu hafta sonu Eurovision var. Ona da katılmıyoruz. Yokuz orada da. E peki nerede bu büyük zafer? Arkadaşlar büyük zafer, büyük zafer yok.